Toprak da şu anda su emiyor, su kesildi. Toprak emiyor.
Ağacı taşıdılar diye bir dosya varmış silsin de Hasan Bey.
Toprak da şu anda su emiyor, su kesildi. Toprak emiyor.
Şuradan alır mı çıkın.
Ne yapılıyor derede?
Evet, biz bu derenin kenarında oturan site sakiniyiz. Bilindiği üzere bu bölgede kanalizasyon altyapısı yoktur. Kanalizasyon atıkları tamamen dereye verilmekte. Dere akımıyla gitmektedir. Ee, sorunumuz bizim yerimizde de, e, aşağı yukarı üç yüz metre ileride bir şahıs tarafından bu derenin ağzının kapandığını gördük. Taşlarla setler oluşturularak göller oluşturulduğunu, havuzlar oluşturulduğunu gördük. Derenin etrafındaki ağaçlar kesildi. Ee, büyük büyük üç tane büyük e, havuz oluşturuldu ve kendi söylemini söylüyorum. Ben bu havuzdan suyu çekip tarlamı da sulayacağım diyor. Bir et lokantası yapıyormuş arkadaş. Bu dolayısıyla deremizin suyunu kesecektir. Toprak da şu anda su emiyor, su kesildi. Toprak emiyor.
Şuradan alır mı çıkın. Ee, şu köprü var ya şurada.
Dere suyu kesildiği zaman burada koku, enfeksiyon, her türlü mikrop kaynağı olacaktır. Biz buna karşıyız. İstemiyoruz. Derenin akımı değişmesin istiyoruz. Bu yüzden e, şikayetçiyiz.
Peki yetkili birimlerle falan görüştünüz mü?
Yetkili birimlere bildirdik.
Evet.
Ancak yani şimdiye kadar müdahale edilmedi. yirmi gün orada iki kepçe çalıştı.
Hı hı.
E, pazartesi günü D S İ'den bir yetkilinin geleceği söylendi. Umutla bekliyoruz.
Tamamdır.
Yani engellenmesi için ve eski haline getirilmesi için.
Soy isim neydi Yaşar Bey?
Ağacı taşıdılar diye bir dosya varmış silsin de Hasan Bey.
Kesin kesin.
Normal atlıyor abi.